Bu başka türlü bir şey izah edemez. Başka türlü izah edemez. Şimdi efendim peki dedi, gidelim dedi. O Fikri Yavuz da var. Fikri Yavuz, ben işte Bekir Hakim de Şükrü Müsevvit derlerdi ona. Şimdi müftü yardımcısı mı diyorlar? Müsevvit derlerdi. Müftü yardımcısı. Tamam. Ama Bekir Hakim müftüydü. Fatih müftüsü. Şimdi bir de Zeki Şahin diye bunu tanıyanlar olur. Sayın Müdürüm, sizin du duyulmayan ama duyulmayan adam değil bu.
Duydum ben, evet. Eski emniyet müdürlerimizden.
Şık giyinir, çizmesiz dolaşmaz, görsen efendim. Öyle baba yiğit. Bunu da Yeşilköy'e dönen o viraja koymuşlar. Ee, benim güzelim İhsancığım koymuşlar şeye, diye orada düdük elinde, yanında da arkadaşları. Kimse bırakmıyor şeye gitmeye. Yeşilköy'e gitmeye için. Ya biz arabaya bindik, Ömer Nasuh'u zorla getiriyoruz. Nasıl olacak diye ben de şefakat dedim. Ya bir laf var ya, yine üzüldüm ya, ne yapacağız diye. Şoföre dedim ki, bak dedim burada oturan İstanbul Müftüsü dedim, haberin olsun dedim. Sen dedim bu düdüğü çalınca adam dedim, sen elli gidiyorsan yüzle git dedim. Hemen orada. Abi Allah yardım ediyor. Sayın müdürüm yani. Arkadaşım emniyet müdürüdür. Bizim Seyit Bey, Allah razı olsun. Seyit Bey'in de çok hatırlarım zaten. Sayın, sayın, sayın hakimim de bir de şahit olmuşsun. Nasıl Mevlana'da görüşüyorsun çıktı. Hatırladın mı? <laughs> Güzel şeyler bunlar. Şimdi efendim sen o düdüğü bastı sen gaza bas yüz, yüz yirmi. Hakikaten yürüyor o Zeki Şahin. Düdüğü bir bastı, bizi durdular şimdi. O şoför gaza bir bastı, doğru bir uçak gibi şeye girdik.
Havalimanı.
Havalimanına gittik. Havalimanı ana baba bir kalabalık. Tabii halk Müftü Efendi'yi tanıyorlar. Herkes diye başladı, yavaş yavaş. Gittik emniyete, hava lafı, havalimanına giden demir kapıların önüne gittik ki kapı açılınca biz gireceğiz. Diğer halk geride. Kapı açıldı, biz girdik. Şimdi böyle sıralandık. Yusuf'cum sıralandık. Sana anlattım mı? Şimdi sıralandık. Orada bir ne diyorlar ona, protokol müdürü falan filan her kimse. Geldi ilkokul talebeleri gibi hani, hani çıkıyoruz ya efendim, sıraya diziliyor. Şimdi geldi insan böyle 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 sıraya diziyor. Ömer Nasuhi'ye geldi böyle dedi, defol lan dedi. Hadi gidiyoruz abi. Böyle tipler ya. Şimdi kardeşim bu İslam'ın izzetini ve şerefini böyle lafla götürmeyelim. Neyle götürelim? Yaşayarak götürelim. Bunlar yaşayan insanlar. İslam'ın İzzetini, izzetini yaşayan insandı. Ve, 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 bir, ve döndük geldik efendim. Geldikten sonra da bir gün sonra gazetelere baktık ki bu bizim Menderes Efendi şeye in, inmemiş, öteyi şey inmiş, oradan götürmüş. O kadar cemaatte artık falan filan. Yani böyle de Ömer Nasuhi şey cesur bir adam. Yani tanıdığım insanların içinde, alimlerin içinde efendim
İlmin haysiyetini, ilmin haysiyetini muhafaza etsin.
bir ilim muhafazası, bir de İslam'ın izzet ve şeyini
Bir de o Bekir Haki Efendi'nin şeyi var mı? Abdullah abi.
tabii onlar
Bekir Haki Efendi'nin yazı yazmama gerekçesi.
Dükkana geliyor.
ya bunu nereden duydun? Yani ben bunu kimseye de söylemiş değilim ya, emin olun. Bu, bu, bu yerin kulağı var <laughs> diye bir laf var ya. Bu gerçekleşiyor Sayın Hakimim. Emin ol. Zaten şimdi hakimler eskisi gibi değil, belge istiyorlar.
Belki Haki Efendi belki rüyasında söylemiş.
Yani şimdi belki de
Sonradan
Mahmut Bey
şimdi ben onu da arz edeceğim. Hakikaten yani yaşadığım şeyler, yani eskiden şahit gelirdi. Yusuf Şahit'in, hocam Şahit'in. Güzel. Fakat şimdi şahit mahit aramayın arkadaşlar. Belge var mı diyorlar. Yani belge varsa hakim karar veriyor. Onların da Allah yardımcısı olsun. Vaziyet mühim yani. Kolay değil. Belgen var mı diyor. Ama belgen yoksa İstanbul'u şahit götürüyor. Biraz zor değil mi Sayın Hakim?
Kamera, kamera var.
Efendim?
Kameralar var ya.
Ne diyor?
Kamera, kamera var.
kameralar, kameralar.
Film çekiyorlar.
Kamera, ha, pek, pek konuşmayalım diyor böyle.
Kamera, bir tane kamera oluyor ya. Onları çekiyor.
He?
burada bir kırk beş yıllık dostumuz olduğunu e, biliyoruz. Yeni tanıştık.
Tabii ya.
Mümkünse Mahmut Bey kendilerini bir konuşturur musun?
Buyursunlar efendim, kısaca.
Tabii.
Evet. İsim?
Şey mi? Mustafa başka bir şey soracak mı?
Yok, Yusuf.
Beyefendi, tabii.
Mustafa, Mustafa Bey, tabii buyurun Mustafa Bey.
Mustafa Bey buyurun.
Şey, Aslan Topçubaşı'nın abisidir. Aslan Topçubaşı. Aslan Topçubaşı'ya bir hatıramı anlatacağım. Hocam Aslan Topçubaşı'nı hatırlarsınız. Çorum'dan milletvekili oldu falan ama, ama müthiş şey.
Çorum'dan evet. Yok hocam benimle beraberdik Ankara'da.
Ha siz beraber çalıştınız. Ya buyur hocam. Buyur.
Yani saygıdeğer topluluk güzide sözler söylüyor, güzel ifadelerde bulunuyorlar. Ee, bu vaziyet karşısında e, Abdullah Işıklar'la biz kırk beş elli senedir beraberiz. Onun dükkanına gidince böyle güzel e, ifadelerde bulunuyor. Orada oturuyoruz. Ona bir karşı e, saygımız sonsuzdur. O bakımdan bu akşam burada hepimiz, hepiniz şeref verdiniz. E, güzel saatler geçirdik. Çok teşekkür ediyorum.
Bir hatıranız, bir hatıranızı anlatın yani en azından birkaç.
Efendim, hatıralarımızdan Abdullah Bey'e dükkana gitsek biz hep ona böyle çay, kahve e, ikram ediliyor. Biz borçlu kalıyorduk ona.
Bedava.
Şimdi borçlarımızı nasıl ödeyeceğimizi bilemiyoruz ama şimdi buraya gelmekle herhalde borçlarımızı ödemiş bulunuyoruz.
Allah razı olsun.
Buraya gelmek
Yok. Ben kendisine dedim, hep borç borç dedim.
Buraya gelmek beş çay parası.
Yani o yüzden geldik. Beş çay parası.
Borçların bir kısmı diyelim.
Bir kısmı olsun, artık hepsi olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kendisi bunu takdir edecektir. O bakımdan teşekkür ediyorum.
Sağ Allah razı olsun. Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin.
Şöyle bir kısmı diğer bir program daha yapacağız inşallah Abdullah Işıklar'la.
Şeyden.
O programda tamamlamış olduk.
İnşallah.
Üstad ne diyor? Sevgi ödendikçe çoğalır. Değil mi üstadımız?
Evet.
Gönül borcu. Gönül borcu ödendikçe çoğalır.
Gönül borcu ödendikçe çoğalır. <laughs> Sağ ol.
Mahmut Bey, bir katkı çok önemli bir şeydir.
Buyurun Mustafa Hocam. Buyurun.
Ömer Nasuhi hocamızın cesaretini, ilmini Abdullah abi çok veciz bir şekilde anlattı. Ömer Nasuhi Efendi'nin Diyanet İşleri Başkanı yapılmasının sebebi Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an'ı böyle bir alim fetva verirse ancak oturtabiliriz diye bir e, Milli Güvenlik Kurulu'nda, konseyinde o zaman görüşülmüş, bilerek.
Halklar kabul görür diye.
Ömer Nasuhi Efendi uçakla Ankara'ya indiğinde Esenboğa Havaalanı'na Diyanet mensupları karşıladılar. Onlar efendim işte makamı ettirecekler şöyle. Dedi ki o, beni azledilen, yani ihtilal dolayısıyla azledilen bin dokuz yüz elli bir altmış arası Diyanet İşleri Başkanı merhum Eyüp Sabri Hayırlıoğlu. Onun evine götürün dedi. Şaşırdılar. Efendim dediler, o işte azledildi, o ihtilal olmuş, işte kovdu vesaire. Yok dedi, ben oraya gideceğim. Gitti. Çünkü Ömer Efendi İstanbul Müftüsü, Eyüp Sabri Hayırlıoğlu Ahmet Hamdi Akseki'nin vefatı üzerine bin dokuz yüz elli bir yılında başkan seçildi, reis, yani reisi ve altmışa kadar, ihtilale kadar. Ömer Nasuhi Efendi evine gitti. Hocam dedi, bana sizin makamınızı teklif ettiler, henüz kabul etmedim. İzin verirseniz, rızanız olursa ancak, İzin vermezseniz dedi, buradan doğru havaalanına gidip İstanbul'a döneceğim, istifa edeceğim. Yani müftülükten istifa edeceğim. Eyüp Sabri Hayırlıoğlu, rızam vardır. Bu makama senin gibi bir alimin gelmesi beni de son derece mesut eder. Lütfen kabul et dediği için Diyanet İşleri Başkanlığı makamını kabul etmiştir. Bu da bir ilim adamının ne kadar zarif birisi olabileceğini Halef-selef ilişkisinde.
Müthiş bir, müthiş bir anekdot. Evet.
Şimdi ben bilirim ki bakan azledilir, diğer bakanı karşılamadan gider. Selam vermez ondan sonra ya. Onun yerine bakan olmuş yani başbakan getirin. Hayır, dargın olan, hayır. Ömür boyu dargınlık geçiren bakanlar bilirim. Bunu
Muazzam bir incelik. Allah razı olsun.
Çok, çok,
Gönlünüze sağlık.
Hazırun bilsin böyle bir zarafeti diye
çok,
Çok güzel. Evet.
vaktinizi aldım, özür dilerim.
Çok az bir süremiz kaldı. Ee, sorularıyla e, Abdullah amcamıza sorusu olan değerli büyüklerimiz sorularını sorabilirler.
çok güzel.
Muzaffer Hocam, var mı sorunuz? Birkaç kelam etmek isterseniz buyurun.
Efendim ben, burada büyüklerimiz var. Ebu Bekir abi var, Mümin abi var, ayrıca Hakim Bey var, müdürüm var, ee, Abdullah abinin bizden önceki nesilden dostları var. Ee, Veli Bey var mesela, biz yaşıtız ama Veli Bey Abdullah abi çok önceden tanımış bir dostumuz. Ayrıca Hazım Yivlik var, işte arkadaşımız Ekrem Bey var. Ben de İstanbul'a uzaktan Nevşehir'deyken seksen öncesi Abdullah abinin namını duyardık. İstanbul'a öğretmen olarak geldik. Sefaköy Lisesi'nde öğretmenliğe başladım ama her cumartesi arada tatil, dersim falan olmadığında da hemen buraya ilerdim. Mürekkep yalamış bir insandık. İşte daha sonralar Abdullah abinin demin vasfedilen, Mustafa abinin gayet veciz bir şekilde vasfettiği Abdullah Işıklar Kitabevine gelip gitmeye başladık biz de. Müdavimlerden olduk. Tabii Abdullah abinin birçok bariz, sizlerin çok iyi bildiği birçok bariz vasfı vardır. Evvela bir aşk adamıdır, gönül adamıdır, mükrimdir, mükrimdir, cömerttir, âlicenaptır. İnsanların kusurlarına nazar etmez, iyi taraflarına nazar eder. Burada e, beyan edildi. Ben Mümin abinin bilhassa Ebu Bekir abinin konuşmasını da istiyorum. O bakımdan sözü uzatma, uzatmak istemiyorum. Üstad'dan bahsedildi. Tam işin burasında büyüklerimizin ismi burada bahsedilen büyüklerimizin ektiği tohumlar vardır. bin dokuz yüz yirmi üç devrimleri bir kasırga gibi esmiş, esmiştir. Bir sam yeli, yeli gibi esmiştir. He, onların her şey bitti zannettikleri bir zamanda, işte demin isminden sitayişle bahsedilen hepimizin gönül dünyasında iz bırakmış, muhabbetle e, işte yaklaştığımız o büyüklerimiz, eserleri, Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri, Üstad Bediüzzaman Hazretleri, Üstad Necip Fazıl Kısakürek, rahmetullahi aleyh, onun Şeyhi Esseyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Osman Yüksel Serdengeçti rahmetli, Ali Fuat Başgil, birçok kişi. Demin işte bir yayıncı, Yağmur Yayın Evi'nin kurucusu ve bir dönem, bir dönem galiba milletvekilliği, bir mi iki mi? İki dönem milletvekilliği yapmış bir değerli abimiz İsmail Dayı, birçok kişi. Ben bunların bir kısmının daha tanımadan kitaplarını okudum lise yıllarımızda. Sonra geldik bunların bir kısmını tanıdık. Tanımadıklarımız var. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretlerini tanımayı çok arzu ederdim. Ben bu bahsedilenlerin çoğunu okudum, dinledim. Bekir Haki Yener Efendi Hazretlerini. Onlar tohum ektiler. Üstadın bir şiirine geldi sıra. Tohum saç, bitmezse toprak utansın.
Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Eski, hani üstadımız Abdullah Işıklar beyefendi abimiz, büyüğümüz girerken, sözlere, sözüne başlarken Erzurum'da bir anekdot demek sevmiyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Nükte diyelim. Bir nükteyle girdi. Bu anekdot yok, ondan sonra platform vesaire bu kelimeler bizim kelimelerimiz değil. Dilimize alıştırdılar ama. Dolayısıyla Üstad Necip Fazıl o kıssayı uzun uzun anlatır ve onu bir noktalamayla da e, bize ulaştırmıştır. Diyor ki, gitti su yollarını kıvrım kıvrım bilenler, <coughs> bir ot yığını kaldı kökünden kesilenler. İşte onlar her şey bitti zannediyorlardı ama bu büyükler tohum ektiler. Ve şiir yarıda kaldı, alkışladınız. Üstad'ı alkışladınız, şiiri alkışladınız. Es, eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda iğreti yaprak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsa bayrak utansın. Ustalar demin ki saydıklarımız ve ona benzer, ona mümasıl birçok büyüğümüz. Onlar tohum ektiler, onlar bizim ustalarımızdır. Onların o mübarek ruhlarına, ruhu pürfütuhlarına fatihalar yolluyor.